Bahar Yeli 40. Bölüm Fragman Analiz. Arti Yaş'a her şeyi hatırladığını söyleyecek. Ona neden kızgın olduğunu biliyorum diyecektir. Aramızda yaşanan şey yüzünden diyecektir. Yaş nihayet sonunda sebebini anladın mı diyecek. Bu evliliği sadece çocukları için yaptıklarını anlatacaktır. Bana aşık olmaya nasıl cesaret edebildin diye öfkelenecektir. Arti ise sevmek için cesaretin gerekmediğini söyleyince Yaş yeter diyerek susturacaktır. Babası evde kimsenin telefonu açmadığını karısına haber verecektir. Karısı da sana söylemedim mi? İçimde bir sıkıntı var diyecektir. Kesin evde bir sorun çıktığını öne sürecektir. Ama karısı hayır diye reddedecek, ortada bir terslik var diyecektir. Arti Yaş'a buraya onu desteklemeye geldiklerini söyleyecektir. Çünkü bu mücadelenin sadece Yaş'a ait olmadığını, bana da ait diyecektir. Hepsinin sınavı olduğunu anlatacaktır. Bu bizim sevgi sınavımız diyecektir. Boksta Tyson abisinin yaralı yerine sert vuracak ve Yaş düşecektir.